Hepinize merhaba arkadaşlar. Lan bu kamera niye bu kadar büyük? Küçültemiyoruz mu? Neyse. Çok büyük ama yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Girişe bak. Tabii. Dur lan, saçma olmuş. Kamerayı da öyle bir girdik. Bu kadar küçük büyük olacağını beklemiyordum. Biraz küçük küçük olsaydı iyiydi. Evet arkadaşlar, bugün kalecimizi Pulisic ve sağ bek Kasoda'yı deneyeceğiz. Yeni çıkardığımız kartlar. Bir önceki ligim oyununda da söylemiştim ben size. Ben şuraya mı koysam kendime? Evet, buraya koyunca daha rahat şey yaparım da oğlum kamerayı da şöyle göstermem lazım. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Hızlı maça giriyoruz ve maçımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, rakibimiz herhalde yabancı. Bizim kadromuz şu adamın ismini söyleyemiyorum. Bakın işte Pulisic. Niye? Nedense ismi kolay ama söyleyemiyorum. Hani ismi aklıma gelmiyor. Kadoso mu ne? Casado. Evet. Savunmada Gabi Abdülkerim, sol bek Rushil, orta sahamızda Gabriel Sara, William Rodri, ileri üçlümüzde Seferi, Darwin Nunez ve Joao Pedro. Rakibimize bakıyoruz. Evet. Maça geçiyoruz arkadaşlar. Ben durdurmuşken konuştum. Bir rakibin kadrosunu sayarken. Açmayı unutmuşum. Şimdi açtım. Neyse. Hadi maça geçelim. Diyorum da durduramayacağım ki. Geçtik bile artık. Neyse. Lan oğlum ya. Niye kastı bu? Oyun kasıyor ya. Oğlum internet de güzel. Güzel. Lan Sara ya. Kaptırmayaydın neydi? Lewandowski. Pas. Helal lan Abdülkerim. Joao Pedro. At işte. Gabriel Sara. O da aradan oynadı. Darwin Nunez. Darwin Nunez. Yüzümün hepsi bazen çıkmayabilir arkadaşlar. Söyleyeyim onu da. Yani şöyle çıkarsa normal bulun. Rushil kullanmasın.
Ya illa bunu yapacaksın değil mi? Hocam pasa basıyorum bak. 10 kere pasa bastım. William bas. Vur. Durat. İkinci hamle. Gol! Gol! Yes! Gol! Gol! Yes be gol! Dur lan gol yiyeceğiz. Evet 2 saat basamazsın. Ve yeriz. Aa yemedik. Helal lan Pulisic. Pulisic. Pulisic helal. Helal Levans. Oo. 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 Evet kamerayı düzelteceğim arkadaşlar. Yani idareli kaldım oraya. Çevirdik. Seferi çevir. Çeviremedik. Oğlum diğer yere oynamak isteriz. Oynayamıyoruz. Niye? Topa müdahale. Oy, müdahale var. Şöyle şunu yapak da. Evet. Şunu koyabiliriz kamerayı. O niye hala yatıyor? Ya oğlum. Ah! Olmaz ya. Savunmamız da çok boştu. Neyse normal ortaya alalım takımı ve attık uzun topu. Oğlum biraz da şansa attım ben zaten golü. Adamın hatasından. Yani yine o hatayı yapmalı ki gol atayım. Of. Ama savunmasında boş. Biraz üçlü savunma oynuyordu sanırım. O yüzden biz savunmada onlara üstünlük kurduk. Abdülkerim 2 saatte atmaz mısın koçum? Ay pasa bak. Pas çok güzeldi. Aradan oynadı geçse var ya mükemmeldi. Pas. Gol. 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 Kaleci hatası be. Yes. Gol. Gol. Yes. Gol. Dur onu düzelteceğim kamerayı şöyle. Şu Pedro. Güzel vur ya. Güzel buraydı iyiydi. Rakibimiz yabancı arkadaşlar. O çok belli. Şöyle uzun dikeceksin oğlum. Öyle ya, yakınına pas vermeyeceksin. Oğlum diyorum da belki 17 yaşındadır. Onu da bilmiyorum. Oha lan. Aa hocam yüzüm acıyor.
Ah be. Sara gel. Hadi içeri içeri içeri. Ya da ben şöyle yapayım. Açtım ortamı. Kafa! Oh hocam iyi bir yerde bitirdin. İyi bir yerde bitirdin, helal. Evet arkadaşlar, şu anda kameraya yüzüme bakıyorum değil mi? Tamam. Üstünlük bizde oğlum. 54 %54 be. İkinci yarıya geçelim. Evet arkadaşlar, oyuncumuz vardı ya hani Kadoso. Kadoso muydu ismi? O yorulmuş arkadaşlar. Marquinhos'u oyuna soktuk. Marquinhos da işte öyle girip de atan, yani girip de güzel oynayanlardan. Bir ara ilk 11'imdeydi ama o biraz standart kart olduğu için. Yani ben kendim almadım ama o kendisi şey çıktı. Evet, şöyleyiz. Uzun topumuzu attık. Seferi, ah be. William attı işte o topu. Oy! Ah! Ya bir şey atma annem ya. Annemin de eski telefon olduğu için kendini ben diye kaydetmiş. Bir şey atma ya. Tamam, ödevleri yaptık ya. Aa, top bize nasıl geçmedi orada? Oo, adamlar iyi paslaşarak geldi ama iyi çıkarttık he. Aha. Aradan oynadık, geç. Abi ya. <gasps> Pasalic. Abicim Neuer'e ooo direkt Neuer'i yedek bırakacak lan adam hayvan gibi. Aha. Kaptırdık. Bas. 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 Oy. Lan Abdülkerim.
Helal. Güzel top. O da oynadı. Geçer mi? Geçer mi? Evet hocam, bitiyor mu hocam? Oğlum ikinci yarı hiç gol olmadı. Şuraya, şunu şöyle bir yapalım. Tamam. Tamam, kendisi vursun, bir şey olmaz. Top bizde sonuçta. Da alamadık tamam. Full defansa çekiyoruz takımı. Bardakçı attı uzun topu. İndirdi. Rushil bas. Rushil bas. Offside, offside. 89 oldu. Yes. Yenecek miyim acaba? Her an her şey olabilir ama bence bitti maç ya. Pulisic sayesinde yendik biraz da. Ama abicim Neuer de iyi o kale yani. Hocam! Hocam nerede bitiriyorsun? Ya sapladık. Sapladık be. Yes. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Yine hala üstümüzüz %51 ile. Evet arkadaşlar. Oh. Ya ben de bir başlık golü arıyordum. Bir başlık golü atamadım ki ya. Neyse. Başla herhalde şeyi yazacağız. Pulisic'i yazacağız. Çünkü orada iyiydi bu maç. Acaba kaç kurtarışımız vardı? Keşke istatistiklerde oraya bakaydık. Neyse. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Pulisic güzeldi ama yani. Evet, kadromuzun normaline dönelim şimdi. Evet arkadaşlar, asıl kadromuz bu şekilde. Yedeklerde Cole Palmer var ama size bir şey söyleyeceğim. Dondurma şeyden daha iyi, takımı düşürmesin diye. Pulisic ne yazık ki kadro dışı arkadaşlar. Ama çok kafaya takar mıyız? Takmayız. Olsun, bu maç bizi güzelce kurtardı. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Dur bir dakika. Evet. 94 88. Okey. Yani sağ bekte kaleci dedim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.